Günaydın. Destekle Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendiriyoruz. Piyasalarda yeni Fed Başkanı Kevin Warsh'un e, ismi piyasalarda büyük yankı uyandırdı. E, kıymetli metallerde altında yüzde dokuz, gümüşte yüzde yirmi sekiz düşüşler. Bugün de altına baktığımız zaman yüzde üç nokta elli iki yeni haftaya başladıktan sonraki düşüş devam ediyor. Gümüşte de yüzde beşe yakın düşüşler var. E, isterseniz Kevin Warsh kim, neden bu kadar piyasaya etkisini yarattı, onu kısaca anlatalım. Kevin Warsh'un aday olmasıyla birlikte e, piyasalardaki yaşanan düşüşün esas e, sebeplerinden bir tanesi e, Amerika Başkanı Trump, Trump'ın ekibinin dışında olması, eski F E D üyesi olması ve kongreden çok rahatlıkla geçebileceği bir isim olmasıyla birlikte ismi ön plana çıktı. Kevin Warsh faiz indirimlerini destekleyen ama faiz indirimlere kadar da Fed'in bilançosunun oldukça geniş olduğunu ve bilançonun daraltılması gerektiğini savunan bir iktisatçı. Zamanında Bernanke ile, Fed Başkanı Bernanke ile baktığımız zaman Bernanke'ye göre oldukça şahin. Bernanke hatırla-, hatırlanacağı üzere piyasa dostuydu. O yüzden Kevin Warsh'a ilişkin belirsizlikler diyelim piyasalarda tedirginlik yarattı. İşte altındaki yaşanan yükselişe baktığımız zaman son iki gün içerisinde yüzde on dörde yakın düşüşler, e, alt, e, gümüşte baktığımız zaman da yüzde otuz beşe yakın düşüşler gözüküyor. Bu Amerikan dolarına talebini arttıran temel bir unsur. E, Cuma günü de Amerikan dolarını, dolar endeksin güçlendiğini gözlemledik. Ama o Amerika borsalarında bir etki yaratmadı. E, Cumartesi günkü işlemlere baktığımız zaman da Bitcoin ve e, Ethereum'daki hareketler de sınırlıydı Cuma günü. yüzde bir, yüzde ikiye yakın kayıplar vardı. Ama cumartesi gününden itibaren Bitcoin ve Ethereum'a da bu hareketin sıçradığını gözlemledik. Bitcoin'de yüzde dokuz, Ethereum'da yüzde on beşlik bir değer kaybı var. Borsalara e, sınırlı kaldığını Cuma günü itibariyle söylemiştik. E, Cuma günü Dow Jones'ta binde otuz altı, Nasdaq'ta binde doksan dörtlük bir düşüş vardı. S and P beş yüzde binde kırk üçlük bir düşüş sergiledi. S and P beş yüzde binde kırk üçlük düşüşle birlikte üç günlük bir düşüş vardı. Ama e, piyasalardaki, hani kıymetli metallerde ve kriptolardaki yaşanan endişe yansımamıştı. Ama haftaya başladığımız zaman e, bunun bir etkileşim olarak risk alma iştahını bozduğunu gözlemliyoruz. E, Çin'de imalat P M I endeksinin elli seviyesinin altında e, kalması büyümeye yönelik endişeleri getirdi. Ama diğer taraftan da Asya piyasalarında yapay zeka e, trade'i yapan şirketlerde, yani küresel risk alma iştahıyla birlikte yapay zeka hisse senetlerinde pozisyon olan yatırımcının da elinden hisse senetlerini çıkardığını gözlemliyoruz. Orada e, yapay zeka endişeleri Asya piyasalarında e, artmış durumda. Tabii bunun diğer taraftan Amerika borsaları açıldığı zaman Amerika borsalarına etkisi de yakından izlenecek. E, Kevin Warsh'un e, başkanlığı Mayıs sonrasında başlayacak ama e, etkileri ve fiyatlamasının çok önceden başladığını söyleyebiliriz. Bu hafta içerisinde bilançolar Amerika'da yakından takip edilecek. Geçen hafta e, Mega yedilinin dört tanesi açıklamıştı. Bu hafta iç, bu hafta içerisinde de Palantir, A M D, Alphabet ve Amazon gibi e, piyasanın diğer büyük oyuncuları da bilançolarını açıklıyor. E, bu haftada Kevin Warsh'un yarattığı küresel, küresel risk alma iştahının ne kadar daraltacağını veya da nerelerde fiyatlamaların etkili olduğunu ve dengenin aslında nerede olacağını hafta boyunca takip edeceğiz. Borsa İstanbul'u da çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü yılbaşından bu yana baktığımız zaman e, gümüş altın gelişmekte olan ülkelerde de a, gümüş e, Japonya ise altında Borsa İstanbul oldu. E, iki ülkede yılbaşından bu yana baktığımız zaman diğer gelişmekte olan ülkelerde çok büyük bir makası açtı. Biz burada Japonya'daki risk alma iştahını yapay zeka ve robotik teknolojiler olarak yorumlarken Borsa İstanbul'daki risk alma iştahı da dezenflasyon programıyla birlikte ucuz kalan varlıklara, özellikle bankacılık sektörüne gelen alışlardı. Bankaların bu kadar alıcı olmasının temel sebebi aslında risk alma iştahının getirdiği e, fiyatlamaydı. Bankalar geçen hafta yüzde on bir oranında yükselişle kapattı. Ocak ayını yüzde yirmilik yükselişle kapattı. Ee, Güney Kore'ye baktığımız zaman Kevin Warsh'un etkilerini, yapay zekanın esasında ve gelişmekte olan ülkelerin etkilerini Güney Kore'de görüyoruz. Güney Kore borsaları bugün yüzde beş devre kesti. yüzde dörde yakın bir kayıpla devam ediyor. Blue chip hisse senetlerine gelen satışlar var. Samsung'da yüzde beşin üzerinde e, satışlar bu düşüşün esasında öncülüğünde ama genele yayılan e, satışlar var. Bunun da sebebi gene Kevin Warsh olarak e, gösteriliyor. E, Borsa İstanbul'da da e, etkileyecek, yani küresel risk alma iştahından etkileyecek ve yabancının e, pozisyonlanması ve alı, taşıdıkları pozisyonları nasıl fiyatlandıracakları açıkçası bugün açılışta önemli olacak. E, Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra Merkez Bankası'nın e, yabancı para kredi büyüme sınırını düşürmesi e, ve K M H büyüme sınırı getirmesi e, dikkat çekti. Bu bir e, artan talebin e, enflasyonist etkileri sınırlandırmak adına atılmış önemli adımlar olarak yorumlayabiliriz. Yani Merkez Bankası özellikle yüz baz puanlık bir indirim yapıp, yani yüz elli beklentiye rağmen yüz baz puanlık faiz indirimi sonrasında birçok carry trade'e ya da döviz cinsinden ucuz e, fonlamayla kredi kullanımına ilişkin sınırlamalar getirdi. Ee, daha önce de gene Ocak ayı içerisinde Mehmet Şimşek, e, Mehmet Şimşek'in başkanlığında e, toplanan Finansal İstikrar Komitesi'nde de aslında K M H, kredi komi-, kredi kartları ve komis-, e, ve komisyon oranlarıyla alakalı e, görüşmeler yaşandığını biliyoruz. Görüşmelerin gerçekleştiğini biliyoruz. Onların nihayetlenmiş e, sonucu olarak e, söyleyebiliriz. B D D K'nın attığı adımlar da önemliydi. B D D K borçlara ilişkin e, yapılanma, kredi kartı e, ve K M H'lara ilişkin yapılandırma kararı açıklandı. E, bu da e, Temmuz-Ağustos gibi geçen sene yapılan e, yapılandırmanın aslında e, yeniden e, devamı ve tekrarı olarak e, yorumlayabiliriz. Aynı zamanda kullanılmayan kredi kartı limitlerinde dört yüz bin liranın üzerindeki limitlerinde azaltacağının açıklanması oldukça hafta sonu piyasalarda ses getirdi. Ha, hafta sonu e, piyasa dışında ses getirdi. Bugün de piyasa etkisini açıkça yakından takip edeceğiz. Çünkü e, kredi limitlerinin daraltılması hem bankacılık sektörünün gelirlerini sınırlayan, K M H'ın büyüme sınırlaması getirilmesi, para kredi büyümesinin, yabancı para kredi büyümesine sınırlı, sınırlama getirilmesi, e, bu kredi büyüme sınırlaması üzerinden bankacılık sektörünün karını olumsuz yönde etkiliyor. Diğer taraftan da yurt içi tüketime duyarlı şirketler de e, üst kredi, kredi kullanılmayan kredi limitlerinin azaltılmasıyla birlikte düşen faiz ortamında daha fazla tüketimi, e, tüketimin önüne geçilmiş durumda. O yüzden e, bunların hepsini mix olarak baktığımız zaman Borsa İstanbul'daki bugünkü fiyatlama merakla bekleniyor. E, Borsa İstanbul on dört bin direncini e, geçememişti. Geri çekilmelerde bugün ilk bakacağımız destek on üç bin beş yüz seviyesi olacak. Hem küresel piyasalardaki yaşanan çalkantı hem de hafta sonu Merkez Bankası ve B D D K'nın attığı adımlar hem yurt içi talebi kısıtlayıcı hem de bankacılık sektörünün karlılığını kısıtlayıcı adımlar nedeniyle düşüşle açılmasını bekliyoruz. on üç bin beş yüz seviyesi kırıldığı takdirde ilk etapta destekler on üç bini gösterecek. on üç binin kırılması da e, durumunda da piyasada fiyatlamalar çok daha e, sertleşebilir. O yüzden e, ne kadar e, te, yani ilk tepkinin nerede oluşacağı e, piyasada önemli. E, ilk tepkinin oluşacağı ve daha sonrasındaki fiyatlamayı piyasa borsa, Borsa İstanbul'da yakından takip edeceğiz. Merkez Bankası'nın ve B D D K'nın sıkılaştırmayla birlikte bankacılık dışı sektörler çok daha fazla ön plana çıkacak. E, enflasyonda e, burada Merkez Bankası'nın sıkılaştırmaları ile birlikte haricinde de factoring sektöründeki karlılık rakamları iyi geliyor. E, sıkılaştırma, parasal sıkılaştırma factoring talebini arttırırken diğer taraftan Merkez Bankası'nın faiz oranını düşürmesi factoring şirketlerinin finansman maliyetlerini düşürüyor ve net karlarında artış yaratıyor. Burada da e, daha hala açıklanmamış e, düşük çarpanlardan Lider Factoring'i günlük hisse senedi önerimize yer veriyoruz. E, diğer taraftan enflasyona yükselişine karşı e, daha dayanıklı olan Merkez Bankası sıkılaştırmalarından daha az etkilenecek Coca-Cola, e, yayla gıdayı günlük önerinin içerisine eklerken e, kakao fiyatlarındaki yaşanan sert düşüşü de Ülker için bir alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Destek yatırımının avantajları, hisse öneri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar ve iyi haftalar dileriz.